Geçen yıl yapmış olduğumuz yabani ahlat ağacına armutun e, budamasını yapacağız. Yapraklarını dökmüş, gayet güzel bir şekilde gelişim sağlamış. E, bombe şeklinde budamasını yapacağız. E, soldaki ya sağdaki dalları dörder göz bırakarak buralardan uç kesim yapacağız ki bu zayıf dallar gelişsin, buradaki gözlerden yan dallar çıksın, normal ağaç görünümüne ulaşsın diye. Daha yukarı çıktığımızda yine diğer taraftaki ağırlık merkezini de gözeterek biz buradaki budamayı yapıyoruz. Burada iki adet lider var. Bunu biz teke düşüreceğiz. Sol taraftaki lideri bir, iki, üç, dört göz sonrasını kesiyoruz. Ana lideri kestiğimiz yan daldan kestiğimiz yan daldan iki göz daha yukarıdan kesiyoruz. Normal budamamızı tamamladık. Burada ana gözetmemiz gereken husus, eğer biz sağ taraftan dal kestiysek bunun tam karşısında da dal olmasını gözetmeliyiz. Çünkü ağaç bir tarafı hiç dal olmazsa diğer tarafında üç beş dal olduğunda ilerleyen süreçte ağırlık merkezi o tarafa doğru kayacağı için ağaç o tarafa yamulacaktır. Ve üzerinde ilerleyen zamanda meyve oluştuğunda ağaç meyveyi taşıyamaz hale gelecektir. Yani insan vücudu gibi düşünürsek tam ağırlık merkezini sağlayacak şekilde biz budamayı yapmalıyız. Bu şu an budamasını yaptık. Tamamlandı budama. Görüleceği üzere bu şekilde budamayı tamamladık. Sizler de e, yapabilirsiniz. Yani bu dalı düşündüğümüzde bir, iki, üç, dört göz burada bırakıyor isek tam karşısında da bir dal görüp bunu da yine bir, iki, üç, dört göz bırakarak biz budamamızı yaptık. Eşit ve dengeli bir şekilde budadık. Genel ağırlık merkezini de gözeterek e, armut budamamızı bu şekilde yaptık. Erken ilkbaharda bu sürgünlerden dallar çıkarak ağaç kendi dal e, kesimini oluşturacak. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.